Arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl tetri oynanır onu göstereceğim. O zaman hemen videomuza geçelim. Açma ve kapatma tuşunu göstereceğim. Şu an belki kapalı. Gördüğünüz gibi ses böyle. Direkt şöyle yapalım. Şimdi böyle oyun değiştiriyoruz. Bakın. Bir diyor. bir, iki, bir, O diyor şu an. P diyor. bir falan şeyler diyor. Şu da bir, O diyor şu an. bir, O. bir, R diyor. Biz bir S oynayalım. Oynamak için de şurada res, e, kapatma ve açma tuşunun yanında bir tuş var. Ona tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle koyduk mesela. Bunu şöyle koyduk. Bunu da böyle koyduk. Böyle böyle oynuyoruz. Böyle böyle koyuyoruz mesela. Ah. Ah. Şuradan yön veriyoruz arkadaşlar. Şuradan. Böyle oynanıyor arkadaşlar. Ve resetlemek için de şuraya tıklıyoruz. Yani baştan başlıyor. Bunda bir şey oluyor yani. Özelliğini tam bilmiyorum bunu. Ama geri kalanlar böyle. Arkadaşlar, geri kalanlar böyle. Ee, ses açmayı kapatmayı tam olarak bilmiyorum. Bakalım. Bu muymuş? Galiba bu arkadaşlar.
Evet o. Mesela reset diyoruz arkadaşlar. Buna tıklıyoruz, direkt bitiyor. Mesela şu an kapalı. Açarken şu an ses gelmiyor. Böyleydi. Bu, bu videomuz da böyleydi. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.